Herkese merhaba, Dilara Aydın Pilates YouTube kanalımdan. Bugün sizleri kıvırcık saçla karşılıyorum.
Hı.
Ben şurada karşıda bir ayna var, oradan görüyorum kendimi. <laughs> Güzel görünüyor, umarım kamerada da güzel görünüyordur. Yorumlarınızı da beklerim ayrıca, hem bir etkileşim olmuş olur aramızda sizlerle, siz sevgili izleyenlerle. Bugün atmosferden anlayacağınız üzere çok güzel bir yerdeyim ve yanımda çok kıymetli bir eğitmen var, Uğur Mamadov. Hoş geldin diyeceğim ama biz hoş geldik.
Asıl siz hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. Öncelikle kırmadığın için çok teşekkür ediyorum. Çünkü şöyle, şu an konuşacağımız 3 farklı spor branşı var.
Ben teşekkür ederim.
3 farklı ayrı konularımız olacak. Bu konulara girmeden önce ben Uğur'la bugün tanıştım. Daha önceden biliyordum. Ortak bir arkadaşımız var sağ olsun, Deha Okyay. Buradan çok selam söylüyorum kendisine. Deha'dan çok duydum Metin'i. Çok fazla bir soru sormadım Uğur'a. Çünkü bugün istiyorum ki biraz doğaçlama gidelim. Sohbet kıvamında olsun. Ben de sizlerle birlikte her şeyi öğreneyim. Evet, kickboksu duyuyoruz, biliyoruz ama insanların bildiği kadar biliyorum. Bir eğitmenin bildiği düzeyde bilmiyorum. O yüzden çok fazla soru sormadım kamera arkasında. Boks var, kickbokstan sonra boks ve muay thai var.
Kickbox, Muay Thai.
Muay Thai.
Aynen öyle.
Bir de Muay Thai'miz var. Şimdi bu üç farklı konuyu bugün ele alacağız. Konuya başlamadan önce, muhabbetimize, sohbetimize başlamadan önce kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, beğendiyseniz de ailenize, çevrenize paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Çok mutlu edersiniz. Tüm bu emeklerimiz için çok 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 güzel bir geri dönüş olur bizler için de. Peki Uğur Hocam, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Gerçekten bizi burada ağırladığın için ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Burada muhteşem ödüllerimiz var. Önce Uğur Hoca'dan başlayalım. Uğur Mamadov kimdir?
Uğur Mamedov kimdir? Kısaca kendimi anlatayım. 1997 doğumluyum. Aslen Azerbaycanlıyım. Ortalama 20 senedir İstanbul'da yaşıyorum. Dövüş sporlarında 17 sene falan oldu yapalı. Çok küçük yaşta başladım. Öyle.
10 yaşında başladın herhalde bu işe.
Tabii 10 yaşında falan başladım.
10 yeni Oo, çok büyük.
Tabii 10 yaşından beri dövüşüyorum. Amatörde birçok maçım.
Peki nasıl dövüşme hayatına nasıl girdi? İlk boksla mı girdi mesela yoksa kickboksla mı girdi?
Yok, kickbox'a girdi.
O.
Tabii kickbox, Muay Thai oldu.
Nasıl tanıştın?
Sonradan
Nasıl sevdiğini anladın? Nasıl bu branşa ömür vermeye kafa koydun?
ya aslında ben küçüklükten beri böyle dövüş sporlarına biraz meraklıydım. Eskiden Bruce Lee'nin filmlerini falan izlerdim.
Filmlere.
Sokakta işte döner tekmeler, zıplar, moplardı. Öyle bir hevesim vardı. Sonra benim küçük birader bir salon görüyor. Bizim Öztürk Hoca'nın Buradan da ona selam olsun. Onun salonunda başladık. Benim birader geçerken görüyor salonu. Gidiyor kaydoluyor falan, işte babam götürüyor. Beni de götürüyor. Orada işte ben de kaydolmak istiyorum, başlamak istiyorum falan derken başlıyoruz.
Süper.
O yaşından bu yaşına kadar hiç bırakmadım.
Süper.
Yani zaten dövüş sporlarını seviyordum biraz.
Peki bunun yaşı var mı?
Agresif.
Yani mesela kaç yaşında dövüş sporlarına başlayabiliriz?
Bence yaşı yok. Ben öyle düşünüyorum. Her yaşta başlayabilirsin. Sadece
Nasıl yani 3-4 yaşında başlayabilir miyiz?
yok, o kadar küçük değil.
Kaç?
Mesela 5 yaşında bir çocuğa kickbox öğretebilirim.
Wow.
Tabii şu an 5 yaşında bir öğrencim de var. Tabii kickbox yapan 5 yaşında öğrencim var, 7 yaşında var, 60 yaşında öğrencim de var. Öyle düşün.
Çok iyi.
60 yaşında biri de spor yapabilir, 5 yaşında bir küçük çocuk da kickbox yapabilir.
Çok iyi.
Yani zaten 5 yaş altı yapamaz.
Şimdi birazdan ben değineceğim. Ayrıca da zaten Şener abi sağ olsun detay çekimlerini de aldı. Çok fazla ödülüm var. Sayısını bilmediğim bir ödül şeyinden bahsediyoruz.
Hı. Evet.
Öncelikle şu arkadaki kemerden başlayalım mı? O kemer nedir?
Olur.
O kickbox'tan gelen bir kemer değil mi?
Evet, bu kickbox'tan gelen bir kemer. 2019'da almıştım.
Gösterelim onu. Bana bir versene.
Hemen vereyim sana.
<laughs> Bir elleyeyim bakayım ağır mı?
Şöyle. <laughs> Ya bir tık.
Ağır mı?
Ya hafif değil.
Wow. World Champions.
Evet.
Dünya şampiyonası.
Bu uluslararası bir turnuvadan aldım bunu, kemeri.
Burada da görüyorum. Wow. Şöyle bir kemer.
Kemer de büyük, belim olmuyordu şunu ya.
Bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi onu söyleyecektim. Bu kemer senin belinde <laughs> oluyor.
Olmuyor. <laughs> Evet, belim olmuyordu, şöyle yana asıyordum ben.
Şu an ona bakıyordum tam. <laughs> Gerçekten.
Evet.
Şöyle. Aa.
Ya genelde kemerlerin hepsi büyük olur.
Asınca daha ağır olduğunu hissediyorsun ama.
Tabii öyle yandan asmıştım zaten. Böyle durmadı. Sürekli düşüyordu.
Wow. <laughs>
Yandan astım kemeri.
Bu şimdi kickbox ya, kickbox'ta nasıl yani? Şimdi kilo falan önemli mi? Boy önemli mi?
Tabii. Kilo önemli. Boy da çok önemli ama kilo daha çok önemli.
Mesela hep aynı kilolardaki insanlar mı dövüşür?
Tabii. Tabii ki aynı kilodaki insanlar.
Boksta da aynı şey mi geçerli?
Tabii ki boksta da, kickboksta da, Muay Thai'de de tamamen kilo.
Hep aynı kilo.
Aynen. Bir de yaş farkı var. Şimdi yurt dışında böyle değil ama Türkiye'de 18 yaş üstü profesyonel dövüşebiliyor.
Yurt dışında nasıl?
Yurt dışında mesela Tayland'da mesela 15 yaşında, 14 yaşında, 10 yaşında bir çocuk bile profesyonel dövüşüyor.
Profesyonel.
Ama Türkiye'de öyle değil. Türkiye'de
Sizin için Tayland önemli bir ülke ha?
evet, Tayland bizim için önemli bir ülke. Ya Muay Thai'nin,
Şu an Muay Thai'ye geliyoruz.
aynen Muay Thai'nin ata yeri Tayland.
<laughs> Muay Thai.
Tabii Taylandlılar çıkarıyor bu dövüşü.
Nasıl bir dövüş sporu?
Muay Thai biraz daha kanlı, biraz daha sert bir spor. Dirsek izlediğimiz olay var.
Bu arada ben gerçekten hiçbir şey araştırmadan geldim. Sırf burada sizlerle öğreneyim diye. Şu an Şok oldum. Nasıl yani? Direkt böyle temas mı giriyorsun?
Tabii eldiven giyiyorsun. Tabii şu yarım eldiven dediğimiz olay var.
Bokstaki gibi şiş değil, değil mi? Daha ince.
Şöyle Muay Thai'de bokstaki eldiveni de giyinip Muay Thai yapabilirsin. Thai box dediğimiz olay. Onda da yarım eldiven giyiyorsun. Orada bildiğimiz biraz daha sert geçiyor. Darbeler daha çok yüzde açılma, kaş açılması, işte burun kırılması falan daha çok oluyor.
Kırılması. Burun kırılması. Kaç kere burnunu kırdın?
Benim 7 7 7-8 kere kırılmıştı.
<laughs> 7. Hayır öyle bir iş ki yani burnunu yaptırsan da garantisi yok, anladın mı? Hani bir daha kırılabilir. Daha da zor olabilir.
Tabii bir daha kırılabilir.
Bir de herhalde burun ameliyatlarında da şey muhabbeti vardı diye biliyorum ben.
Ya
3 kere mi ne ameliyat olabiliyorsun maksimum burunda?
vallahi hiç olmadı burun ameliyatı. Kırıldı öyle kaldı.
Büyük bir sevda.
Çünkü yani o ameliyata girdiğin zaman bir daha kırılma olasılığı çok yüksek. Ondan sonra toparlamak da çok sıkıntı.
Toparlamak da sıkıntı.
O yüzden hiçbir zaman burnuma ameliyat falan olmadı.
Ben bunu çok hayal ettim.
Tabii tedaviler oldu. Yamulduğu zaman düzeltiyorlar mesela. Yamuldu ya mesela onu düzeltebiliyorlar. Çok fazla ameliyatsız çok fazla değil ama hafif düzeltebiliyorlar.
Ameliyatsız mı?
Tabii onları yaptılar. Burnum çok kırıldı. Maçta kırıldı, antrenmanda kırıldı.
Hocam şunun sesini kısalım. Maçlar birileri aramaya bir şey olur. Şeye dönmesin olay.
Evet.
<laughs> Hani böyle şey neslinin ötesinde gelen insanlar oluyor ya, telefonları çalıyor yayında falan.
Evet, <laughs> evet.
<laughs> Ona dönmeyelim.
Evet, evet.
Sonra peki şimdi kaç tane şampiyonluğumuz var? Nerede var? Kickbox'ta. Siz daha çok kickbox şeyine girdiniz değil mi?
Kickbox, Muay Thai. Daha çok kickbox, Muay Thai yaptım ama kickbox'ta daha çok başarım var. Benim biraderim de Muay Thai'de var. O daha çok Muay Thai giriyordu, ben kickbox giriyordum.
Şu an erkek kardeşim Tayland'da bildiğimiz kadarıyla.
Aynen şu an Tayland'da Özgür Mehmetov.
Oğlunun ismi neydi? Özgür Mehmet.
Aynen o aktif olarak hala dövüşüyor. Ben
Mehmetov mu Mamadov? Mehmetov.
şöyle Mehmetov Türkçe, Mamedov Rusça, İngilizce'de ismimde okur Mamedov diye okunuyor.
Değil mi? Evet.
Yani üçünde de farklı bir aslında.
Hı. Mehmetov, Mamadov.
Mamedov, Mehmetov, Mamedov böyle.
Wow. Okay.
Farklı. Benim küçük birader Özgür. Şu an Tayland'da dövüşüyor. Hala aktif olarak dövüşüyor.
Profesyonel.
Aynen profesyonel dövüşüyor. Onu hazırlıyorum maçlara. Orada bir kamp sürecinden geçiyor.
Tayland'da kamp süreçleri ne kadar sürüyor peki? Muay Thai'nin Tayland'daki kamp süreçlerinin şeyi nedir?
Sen ne kadar istersen.
Nasıl yani?
Yani git 3 aylık yap, 5 aylık yap. O sana bağlı. Ya burada büyük bir turnuva varsa git 2 ay kamp yap gel mesela maça 2 ay kala, 3 ay kala. Öyle süre.
Peki takribi bunun şey mesela izleyenlerden Muay Thai isteyenler varsa bunun takribi ücreti ne oluyor bir kişiye Muay Thai'ye? Mesela Tayland'a gittim ben, bunun işte kampına gireceğim, eğitimini alacağım.
Şöyle salondan salona değişiyor.
Ortalama bir fiyat şuradan şuraya desin.
Ortalama bir fiyat Düşük gelirli sayıyorum. Bir sporcu Tayland'a gittiği zaman bir aylığını yemesi, içmesi, kalması 2500 dolar harcar.
Kalması.
Bir aylık 2500 dolar tam tarih minimum.
Minimum mu?
Ben öyle düşünüyorum.
Aha.
Minimum 2500 dolar rahat antrenman yapabilir, yiyebilir, içebilir, gezebilir, her şey yapabilir. Bir aylık.
Peki Muay Thai ile devam edelim. Daha böyle temaslı ve daha böyle yüzde daha geneliyle şey olabiliyor diyorsunuz.
Tamam.
Ne kadar sürüyor peki şeyler?
Roundlar mı?
Roundlar? Bu arada hepsinin round değil mi?
Şöyle kemer maç. Tabii round var.
Hepsinin ismi şey.
Kemer maçları olursa mesela kemere dövüşüyorlarsa 5 round dövüşüyorlar. 3 dakikada. 1 dakika dinleniyorlar. 3 dakikadan 5 round dövüşüyorlar. Tabii baktığın zaman aslında kısa bir süre ama inanılmaz, evet, temaslı, inanılmaz kondisyon isteyen bir spor.
Ama temaslı.
Yani gerçekten çok ciddi kondisyon isteyen bir spor.
Peki altında nasıl bir çalışma var? Koşu, yüzme.
Altında çok şöyle gördüğüm bütün branşlar var. Fitness, crossfit, atletizm, kickbox antrenmanları, yeri geldiği zaman pilates antrenmanları, profesyonel bir sporcu, profesyonel bir kickboxçu. Evet, diyorum ya kickboxçular pilates de yapıyor, fitness de yapıyor, kickbox da yapıyor.
Pilates zaten inanılmaz bir egzersiz sistemi. Tüm spor branşlarıyla uğraşanlar zaten profesyonel anlamlarda bilirler ama bilmeyenler için de ben kendim pilates eğitmeni olarak şunu söyleyebilirim.
Aynen öyle.
İster sporcu olun profesyonel, ister olmayın, sağlıklı bir omurga için, güzel bir yaşam için, kaliteli bir yaşlılık için kesinlikle ve kesinlikle pilates.
Aynen öyle.
Dönelim Muay Thai'ye. Sonra bu çalışmalar yapılıyor alt zemininde kondisyon artması için.
Tabii ki. Tabii.
Belirli bir kuvvet ve esnekliğe de kavuşmak için.
Aynen öyle. Yani bizim antrenmanlar göründüğü gibi 1 saat 40 dakika, 1,5 saat sürmüyor. Sabah 2 saat, öğleden sonra da 2 saat.
Ne diyorsunuz?
Tabii ki günlük en az minimum 3 saat, 3,5 saat, 4 saat bir antrenman yapmanız gerekiyor. Profesyonel bir arenaya çıkıyorsanız her sabah koşunuz olacak. Her öğleden sonra antrenman öncesi ufak bir tempo koşunuz, sonrası tempo bir koşu olacak.
Beslenme de uygun kesinlikle.
Beslenme çok önemli. O gün o antrenmandan çıkıp evde uyumazsan, dinlenmezsen, gidersen işte atıyorum bir yerlere, aynen dinlendirmezsen iptal.
Kasları dinlendirmen lazım.
Ertesi günü antrenmanı çıkaramazsın.
Normal yapabildiğin şeyi yapamamaya başlarsın.
Aynen öyle. Yani şu an günümüzde izliyor, profesyonel maça çıkıyorlar. Sadece günde 5 antrenman, 3 antrenman, 1 saatlik antrenmanla çıkıyorlar. Bunlar yetersiz. Profesyonel bir sporcu eğer Muay Thai maçına çıkıyorsa dediğim gibi haftada 7 gün, 7 gün olmasa bile 6 gün çift antrenman yapmak zorunda. Tabii ki şu an mesela Tayland'da öyle.
Çok fena oldu. <laughs> Şu an kal geldi bana.
İşte şu an mesela benim birader Tayland'da haftada tabii çift antrenman yapıyor, 6 gün antrenman yapıyor.
Çift antrenman yapıyor her gün.
Hafta sonu sadece sabah koşuyor, dinleniyor.
Yani bir dakika, ortalama günde 4 saat antrenman mı yapıyor?
Tabii. Tabii. Günde en az 4 saat antrenman yapıyor.
Muay Thai sporu biraz ağır spor. Çok ciddi kardiyo yapıyorsun. Çok ciddi.
Peki ben buraya geldim, Muay Thai'yi öğrenebiliyor muyum?
Tabii ki. Benim asıl branşım zaten kickboxing.
Ne kadar süre eğitimler? Profesyonel değil ya, Muay Thai'yi yapmak istiyorum. İlgim var. Beğeniyorum.
Ya günlük biz tabii özel derslerimiz günde bir saat sürüyor.
Hı hı.
Bazen işte antrenman programına göre 1 saat 10 dakika, 1 saat 15 dakika. O zaten normal hiç yapmayan bir insana göre bir saat yani çok yeterli. Buraya kadar yeterli.
Evet.
O bir saatlik antrenmanda esneklik de yapıyoruz, kondisyon antrenmanı da yapıyoruz, kuvvet antrenmanı da yapıyoruz ve bu dövüş sporunu öğretiyoruz. Zaten bir saat boyunca dövüş sporu yapamazsın. Yeni başlayan bir insan bir saat boyunca yumruk tekme atamaz.
Kondisyon gerekiyor çünkü. O kondisyonu sağlamak lazım.
Kondisyon gerekiyor ve gücü yetmez.
Hı hı.
Hemen yorulur. İlk önce biz kardiyo ısınma antrenmanları yaptırdıktan sonra teknikleri öğretiyoruz.
Hı hı.
Teknik öğretmeden kesinlikle burada ringde hani vuruş falan yaptırmıyoruz. Aynanın karşısına.
Bu ringe de geleceğim ben. Ring çok değişikmiş yani. Şurada bir ayarlamalar yaptınız biz çekim öncesi.
Evet. Gerdim, gerdirdim biraz şöyle.
Biraz gergin. Normalde bu daha sıkı mı oluyor maçlarda?
Tabii bu daha sıkı oluyor. Tabii maçta bu profesyonel kickboxing ringi değil.
Kişi gelmesin, şey yapmasın.
Bu antrenman ringi.
Hı hı. Hı hı.
Profesyonel kickboxing ringi daha büyük oluyor.
Hı hı.
Bunun neredeyse ölçüleri 5'e 5 oluyor.
Ölçüleri nasıl oluyor onun?
Ha tabii ringe göre değişiyor. Bazıları 6'ya 6 yapıyor, 5.5'a 5.5, yani 5.5 santim.
Peki ring ne kadar büyükse o kadar verimli mi geçer antrenman, yoksa ne kadar küçükse o kadar
Yo, antrenmanın verimliliği tamamen insanla alakalı, kişiyle alakalı.
kişinin kendi kuvvet ve kondisyonuyla?
Aynen. Bizim dövüş sporları öyle. Hani burada iyi aletler var, ben hani burada iyi antrenman yaparım.
Hı hı.
Hayır. Sadece istersen her yerde yaparsın. Her yerde başarılı olursun. Kickbox, bizim kickbox Muay Thai öyle. Ha tabii Tayland'da bir tık daha iyi.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bunların arasında Muay Thai, boks, kickbox farklar neler? Üçü de aynı mı yoksa?
Onu hemen yok. Üçü de çok farklı. Onları hemen sana anlatayım. Boks dediğimiz olay, boksta sadece yumruk kullanıyorsun.
Tekme yok.
Kısaca özet geçeyim.
Alt bacak yok. Yani alt alt yok.
Sadece yok. Alt bacak yok. Sadece yumruk kullanıyorsun ve boks maçlarında boks ayakkabısı giyiyorsun.
Ayakkabı yok.
Ayakkabıyla dövüşüyorsun. Böyle boks ayakkabısı giyiyorsun. Onunla boks maçı yapıyorsun. Hemen geçiyorum.
Çok özür dilerim. Boks ayakkabısı neden?
Tamam.
Kaymamak için, düşmemek için mi bir şey var?
Daha iyi hareket yapmak için.
Hı.
Bir de hem çıplak boks yapıyorsun, yumruk kullanıyorsun.
Hı hı.
Yani ayağın çıplak olmaz.
Sağlam olması.
Sağlam olması lazım. Bir de hani biraz mantıksız geliyor. Ayağın çıplak mesela yumruk kullanıyorsun.
Hı hı.
O yüzden boks ayakkabısı var.
Okey. Boks eşittir yumruk diyebilirim.
Aynen öyle. Boks eşittir yumruk.
Kickbox.
Kickbox'ta da hem ayak hem tekme kullanıyorsun. Amatörde bunun farklı branşları var. İşte kick light, low kick, full contact gibi. K1 dediğimiz olay var. Profesyonelde de K1 dövüşülüyor. K1'de de tekme, yumruk ve bir tane diz kullanabiliyorsun.
Sadece bir tane diz.
Dışarıdan ne kadar kolay görünüyor değil mi? Her şey gibi. <laughs> Hani boks diyorsun geçiyorsun, kickbox diyorsun geçiyorsun, öyle bir şey yok yani.
Ama yok, öyle bir şey yok.
İçerisi inanılmaz derecede derin bir okyanus.
Çok farklı.
Kickbox'un içerisinde ki K1.
Dediğim gibi. K1. Evet, K1 dediğimiz olay, biz yıllarca K1 dövüştük. Biz hala K1 dövüşüyoruz. Benim dövüştürdüğüm öğrencilerim de hepsi var.
Bir roundda tek bir tane mi diz kullanabilirsin yoksa 5?
Yok. Kombine yaptın, tekme yumruk attın, bir tane diz attın.
Hı hı. Hı hı.
Bir de arkasına bir tekme yumruk attıktan sonra bir tane diz atabilirsin.
Hı.
Adamın mesela karşısındaki kişiyi tutup arka arkaya iki diz atamazsın. Bu yasak. Sadece bir tane diz kullanabilirsin. Kickbox'la Muay Thai arasındaki fark bu. Onu da şimdi Muay Thai'ye geçtiğimiz zaman anlatacağım.
Geç bakalım.
Genelde bunu herkes karıştırıyor. K1'de bir tane diz vardır. Dediğim gibi kickbox, ayak, kol yani tekme yumruk. Bir de bir tane diz kullanabiliyorsun. Muay Thai daha farklı. Yani kickbox'tan kat kat farklı. İnsanlar Muay Thai altında kickbox dersleri veriyor ve biz Muay Thai dersi verdiğimizi söylüyorlar. Yani görüyorum sağda solda kickbox dersi veriyor ama Muay Thai dersi yazmış.
Bunu şeye de örnek verebilirim aslında kendi sektörümle de. Mesela pilates eğitmenleri, pilates eğitimi çatısı altında aletlerde ya da matta fitness egzersizleri yaptırıyorlar.
Evet, evet dediğin gibi.
Ya da 3x10, 3x15 gibi çalıştırıyorlar kişiyi.
Evet,
Halbuki pilateste bir hareket sadece bir kere yapılır, o da tekrar sayısı maksimum 10-15'i geçmez. Hani ama bilmeyen eğitmenler genellikle fitness hareketlerini yaptırıyor. Buna benzer bir örnekte siz yaşıyorsunuz.
evet, evet.
Yani insanlar Muay Thai çatısı altında kickbox yaptırıyorlar.
Ben çok yaşıyorum bunu. Kickbox dersleri veriyor. Aynen.
Peki bunu kişi nasıl anlayabilir? Yani ben mesela kickbox dersi aldığımı düşünüyorum. Sorry, ay özür dilerim. Muay Thai eğitimi aldığımı düşünüyorum ama kickbox öğreniyorum.
Evet.
Bunu nasıl fark edebilirim?
Bunu nasıl fark edebilirim? Mesela sen hani yeni başladığın için pek bir şey bilmiyorsun. Bunu çok basit bir şekilde öğrenebilirsin. Giriyorsun bir YouTube kanalına veya bir Google'a giriyorsun. Muay Thai yazıyorsun. Muay Thai video.
Ben yazmayayım, sen söyle bana.
Söylüyorum mesela orada bir Muay Thai videosu izle mesela. Muay Thai antrenmanları izle. Sonra senin yaptığın antrenmanı bir gözlemle. Arasındaki fark var mı? Dağlar kadar var. Muay Thai diyorlar, bir tane dirsek attırıyorlar, bir tane diz attırıyorlar. Bu. Aslında Muay Thai öyle bir şey değil. Muay Thai'de boyun güreşi dediğimiz bir olay var. Clinch. Muay Thai'de yere düşürme var. Ama çoğu salonda kimse bunu yapamıyor. Boyun güreşi dediğimiz clinch.
<laughs> Boyun güreşi ne demek? Kişinin boynunu mu alıyorsun?
Aynen dövüştüğün esnada boyun güreşi yapıyorsun. Böyle clinch'e giriyorsun.
Hı.
Böyle tekmeyi tutabiliyorsun Muay Thai'de mesela. Ama bunların hiçbirini göstermiyorlar.
Boynundan tuttuğunda mı tekmeyi?
Tabii. Yok. Boyundan tutup arka arkaya diz vurabilirsin ve bunu süpürebilirsin. Yere düşürebilirsin.
Aha.
Ondan sonra tekme attığı zaman o tekmeyi tutup süpürme yapabilirsin. Dirsek var. Zaten en önemlisi olay dirsek.
Mesela kickbox dersi veriyor, Muay Thai verdiriyorum diyor. Sadece bir diz, bir dirsek gösteriyor, bitti. Hayır. Muay Thai çok farklı. Dediğim gibi mesela yumruk attığı zaman ona fent yapıp onun kolundan tutup, omzundan tutup çekip dize atıp savurabilir yere.
Şey diyebilir miyim mesela boks ve kickboks kendimi daha çok korumak için yaptığım, Muay Thai'de daha çok tam böyle tam anlamıyla belki de dövüş olarak yaptığım.
Evet. Tabii dövüş sporları olarak yaptı. Ya kickbox şu an günümüzde bir kardiyoya dönüştü.
Evet. Kadınlar mesela aşırı meraklılar.
İnsanlar.
Benim çevremde de çok var kickboks kardiyo olarak yapan, gelen, sinirlerine de iyi geldiğini söylüyorlar.
Evet.
Mesela sinirli insanlar var.
Tabii çok.
<laughs> Sinirli olan arkadaşlarım var mesela kickboks yapan.
Yani
Çok iyi geliyor diyor. Çıktıktan sonra yumuşacık oluyorum diyor.
ya böyle işte biz buna ne diyoruz? Kickbox biraz terapi diyoruz. Bana gelen çok insan var, çok agresif. Evin stresinden, işin stresinden geliyor. Burada biraz kickbox yapıyoruz. Lafa dövüyoruz. İşte 2-3 tekme atıyor. Sinirini atıyor, stresini atıyor.
Bir çıkıyor kuş.
Sakinleşiyor. Aynen sakinleşiyor, gidiyor. Evet, şu an günümüzde kickbox öyle. Ben kendim de yıllardır yapıyorum. Hala ben hani biraz sinirlendiğim zaman, biraz strese girdiğim zaman geliyorum.
Aman hocam sen sinirlen.
Yok.
<laughs> Hiç gerek yok öyle şeylere.
<laughs> Öyle olduğu zaman işte giyiyorum eldiveni, antrenmanımı yapıyorum. Bitti. Sinir stres bitti.
Yani genel olarak sporun ve egzersizin böyle bir şeyi var zaten.
Tabii.
Endorfin salgılama, hormon, mutluluk hormonu, stresi azaltıyorsun.
Evet.
Ya bu tarz şeyleri var ama tabii ki kickboksun aynı zamanda kardiyo tarafı var değil mi? Nefes nefese kaldığı bir noktası var.
Tabii kardiyo tarafı var. Kickbox gerçekten ciddi bir kardiyo sporu. Aynı zamanda kendi kas kütlenle güç antrenmanları yapıyorsun. Abi mesela yumruk attık. Uzun süre yumruk attıktan sonra kolların inanılmaz derece pompalıyor. Yani sanki tabii ağırlık çalışmış gibi hissediyorsun kendini.
Şişiyor. Hı hı.
Yüksek kardiyo dediğim gibi hızlı zayıflama. Hızlı zayıflamak isteyenler kickbox yapabilir bence. Hızlı bir şekilde zayıflatabilir.
Güzel. Aldık bunu. <laughs>
Yani şöyle örnekler var. Çok örnek var. Mesela telefonumda bir sürü before after'larımız var. En basiti şu an yanıma gelen bir hanımefendi üyem var. Ortalama bana başlarken 92 kiloydu. 6 aydır falan yapıyoruz. Şu an 58 kilo falan.
Çok ciddi.
Çok ciddi bir kilo verdi.
Wow.
Çok ciddi ve
Peki bir şey söyleyeceğim hiç unutmadan. Çünkü ben böyle konuşunca aklımda bir sürü sorular oluşuyor. Şimdi ben kendim için egzersiz yapıyorum. Profesyonellik bir kenara dursun. Siz çok profesyonel çalışıyorsunuz ve profesyonel çalıştırıyorsunuz. Ama ben bunu günlük stresimi atmak ya da bir spor hayatım olsun diye yaptığımı düşünürsek, kickboksu haftada kaç gün öneriyorsunuz? Boksu kaç gün öneriyorsunuz? Ya da Muay Thai'yi?
Antrenman olarak, ders olarak.
Tabii şöyle aslında ortalama normal bir insan sürekli antrenman yapıyorsa, farklı branşlar yapmıyorsa haftada 3 gün kickbox yapabilir.
Boks,
Boksta da aynı 3 gün, Muay Thai'de de aynı 3 gün.
Muay Thai.
Dediğim gibi. Zaten biz yaptırdığımız antrenmanda, programda kişiye göre antrenmanı yüksek tutuyoruz, az tutuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Onu biz ayarlıyoruz zaten. Haftada 3 gün yapabilir. Ha bak ben hani sevmem. Haftada 5 gün gelin, 10 gün gelin.
Hı hı.
Yok, gerçek neyse onu konuşuyoruz.
Hı hı.
Ortalama bir insan, normal bir insan, hani dövüşmeyecek, bu işi gerçekten spor olarak yapıyorsa haftada 3 gün iyidir.
Spor olarak yapıyor. Spor amaçlı.
Bir günde atıyorum dediğim gibi pilates, 2 gün pilates ya da fitness yapıyorsa 3 gün iyidir.
Biz de pilateste mesela şey öneriyoruz. Minimum 2 gün, maksimum 3 gün öneriyoruz. Fakat pilatesi şöyle bir şey ayırıyor işte egzersiz sistemi olduğu için.
Evet, evet.
Siz pilatesi haftada 2 gün ya da 3 gün yapmanız kişinin kendi tercihine kalmış. Biz eğitmenlerin söylediği minimum ve maksimum süre.
Aynen.
Fakat pilates bir egzersiz sistemi olduğu için ve büyük yüksek ağırlıklara girmediğimiz için ve vücudu kendin komple kuvvet ve stretching, esnetme çalıştığın için her gün yapabilirsin.
Evet.
Bu senin kaslarına, bedenine bir zarar vermez.
Evet. Evet.
Vermediği için pilates'te mesela her gün yapabilirsin. Ben her gün yapıyorum. Yaklaşık 9 yıldır. Çok faydasını gördüm.
Evet.
<laughs> Görmeye de devam ediyorum. En yakın tanıklar sizsiniz. Mesela ocağın sonunda ayağı kırdık. Çok şükür şu an. Bugün denemeyeceğim bu arada. Hiç öyle deneme falan aklımda yok. <laughs> Moksuz. Şener abi şimdiden sana söylüyorum. <laughs> Sakın bana demediler şu eldivenleri bir giy de bir bakalım boks moks falan. <laughs> Canımsın, teşekkür ederim, almayayım. <laughs> Hiç o kafayla gelmedim.
Tam denemeyeyim deyince o konuya değineceğim. Bir de bizim Türk milletinde şu algı var. Ya kickbox ne ya, ben gidip bir de dayak mı yiyeceğim? Bu çok oluyor. Öyle bir şey yok aslında. Kickbox deyince hani buraya geleceksin, salonda seni döveceğiz, dayak atacağız. Öyle bir olay yok.
Sıkıştıracağız seni. <laughs>
Aynen. Öyle bir olay yok aslında. Sadece biz kickbox'u öğretiyoruz bak. Seni dövmüyoruz. Kickbox'u öğretiyoruz.
Aslında savunmayı öğretiyorsun.
Savunmayı öğretiyoruz.
Yani başına bir şey gelir, bir şey gelmez. Hani bir şey oldu da önemli. Kendi kişinin savunmasını öğreniyor.
Bana göre en iyi savunma sporu kickbox'tur. Bak Muay Thai'de demiyorum. Boks da demiyorum. En iyi savunma sporu kickbox'tur. Var, Aikido var, işte başka branşlar var. Kickbox gerçekçi. Yani yumruk tekme atmayı birebir gerçek öğreniyorsun. Adam bana böyle kolunu uzatacak, ben onun kolunu katlayacağım, çevireceğim falan. Böyle bir gerçeklik yok. Bu sadece filmlerde olur.
Evet.
Kickbox gerçekçi. Adam geliyor üstüne, fentini at, kaç, vur. Bu kadar.
Yani adam yumruk atıyor, sen vur bir tane, etkisiz hale geliyor. Yani o yüzden gerçekçi kickbox bence savunma sporunda yapılan.
Aslında burada şey çok önemli ya. Şeyi de öğreniyorsun kickboksa, değil mi? Doğru yumruk atmayı, doğru tekme atmayı, kuvveti doğru kastan alıp doğru bir şekilde.
Tabii doğru yumruk, doğru yumruk, doğru adımlama. Tabii ki, tabii ki hepsini öğreniyorsun.
Pilates'te de mesela onu şey çok güzel geliştirirsin. Kickboksa da yansır o. <laughs>
Evet, dediğin gibi. Ya az önce dediğim gibi dövüş sporları bizim yaptığımız kickbox, biz burada hani gelmek isteyenlere sesleniyoruz. Biz burada insanları dövmüyoruz.
Biz bu arada İstanbul'da Bahçeşehir'de Uğur Mammadov'un akademisindeyiz.
Aynen, Bahçeşehir ikinci kısım.
Eğer bu taraflardaysanız veya ilgiliyseniz gerçekten efsane, inanılmaz bir eğitmen. Ben de sizlerle birlikte tanıyorum, tanışıyorum. Zaten ödüllerin, yani şu %1'i.
Hı.
<laughs> Şurası hiçbir şey. Birazdan göstereceğim sizlere. Duvarda bir sürü var. Bir sürü ödüllerimiz mevcut. Süpersin.
Yani dediğim gibi dövüş sporlarını yapmak isteyen kesinlikle kickboksu ben giderim dayak yerim falan diye algılamasın. Bu tamamen sizin isteğinize bağlı. Biz sadece size yumruk tekme atmayı öğretiyoruz. Aynı zamanda kardiyo yaptırıyoruz. Aynı zamanda vücudunuzda belli bir kütle kas oluşuyor. Zayıflıyorsunuz. Sadece bu. Ve dövüşmeyi öğreniyorsunuz.
Peki ben şunu soracağım.
Sinir stresten de kurtuluyorsunuz.
Şimdi kadınların da kickboksa çok ilgisi var artık. Arttı günümüzde çok fazla kadın da kickboksla ilgileniyor.
Evet.
Peki boks ve Muay Thai'de nasıl?
Boksla Muay Thai işte dediğim gibi aralarında tekme yumruk var ya ama 3 branş.
Farklar var ama ben şey olarak hani kadınların da istiyorum ki bu branşları öğrensin, bu sporlara girsinler, yapsınlar diye. Yani ülkemizde hani spor yapmayı, egzersiz yapmayı çok yanlış biliyoruz ya.
Evet.
Çok fazla insan çok yanlış biliyor ve ortada çok fazla yanlış bilgiler var. Çok yanlış bilgiler de dönüyor. Ben istiyorum ki aslında bırakın bir tarafa kas kütlenizi arttırmak, stretching arttırmak. Evet, bunlar sağlıksal anlamda size çok fazla getirisi olan ve önemli konular. Ya da işte kilo verme sorununuz vardır ya da kilo alma sorununuz vardır. Bunun için sporlara kendinizi veriyorsunuzdur. Bırakın ne yaptığınızı, amacınızı, hedefinizi. Bir insanın var olduğu yaşam içerisinde bu iskelet sisteminin en büyük ihtiyacı hareket. Yani bence Türkiye'de en çok bunu oturtmamız lazım diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Yani insanların hareket etmekten, spor yapmaktan, bedenine, kaslarına, eklemlerine, o egzersizi, o hareketi katmanın önemini öğretmekten geçmesi lazım öncelikle.
Evet. Aynen öyle. Dediğim gibi.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun bu bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Gerçekten çok keyifli bir sohbet oldu benim için. Umarım sizler de tanıştığınızda memnun olmuşsunuzdur. Umarım bu bölümü de beğenmişsinizdir. Ben Uğur Hoca'nın Instagram adresini sayfada paylaşacağım. Ekranda göreceksiniz. Oradan takip edebilir, sorularınızı sorabilirsiniz.
Tabii ki.
Beklerim istediğin zaman.
Gelirseniz de burada sizi bekler. <laughs>
Aynen öyle. Her zaman.
Çok teşekkür ederim.
Beklerim.
Çok sağ olun. Bugün kickbox, muay thai ve boxing 3 farklı spor branşından bahsettik. Ben çok fazla şeyler öğrendim. Sıfır bir bilgiyle geldim buraya. Aklımda kalan soruları doğru kişiden öğrendim. Eğer sizlerin de ilginiz varsa dediğim gibi Uğur Hoca ile iletişime geçebilirsiniz. Bugün bölümümü burada bitiriyorum. Beni takip etmeyi, abone olmayı ve beğenmeyi unutmamanızı tekrar hatırlatıyorum. Ben bunları izlerken çok gıcık olurdum bu arada yani hani böyle YouTube kanallarında <laughs> izlerken böyle söylüyorlar ya kel alaka yerden çıkıyor falan, abone ol.
Şu alta koymuşsun falan diye.
Ya önemli bir şey. Etkileşim için gerçekten önemli bir şey arkadaşlar. Bu kadar emeğin karşılığında bizler böyle görürsek çok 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 mutlu oluyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Ne olur egzersizsiz, sporsuz kalmasın bedenleriniz. Öpüyorum sizi. Bay bay.
Bay bay.